Uyudu mu?
Vallahi çok eğlenmiş, çok da yorulmuş bugün. Kafayı yastığa koyar koymaz uyudu. Gün bitti sayılır. Sözünü tuttun. Telefonunu açabilirsin. Hem senin aklın kesin iştedir.
Bazen aklımı okuduğunu düşünüyorum. Nereye?
Aşağıdaki iskeleye gidiyorum. Geceleri çok güzel sessiz oluyormuş.
Öyle miymiş?
Sen işine bak ya. Ben oturacağım biraz. İyi geceler.
İyi geceler.
Telefonuna bakmadın mı?
Biraz ilgilenmesem ölmem herhalde.
Hı. İyi. Hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk. Ne yapalım, oturalım mı?
Oturalım. Çok güzelmiş gerçekten. Kurbağa sesleri de çok tatlı değil mi? Hı.
Sen böyle sessiz, sakin, huzurlu deyince canım çekti geldim.
İyi yapmışsın.
Biliyor musun? Bir senedir ilk defa kendimi dinlenmiş hissediyorum.
Ee, imparatorluk kurmak kolay değil.
İmparatorluk için erken. Küçük bir şirket diyelim.
Hayallerini gerçekleştirmişsin ama.
Senin hayalin ne peki?
Muhallebici açmaktı aslında. Bizim mahallede annem eskiden muhallebici işletiyormuş. Onu yeniden hayata döndürmek istemiştim.
Durduran ne peki seni?
Babam. Yani çok hoşlanmadı bundan. Annemle ilgili şeyler falan biliyorsun.
Annenle ilgili şeyler konuşulunca baban üzülüyor. Peki babanı üzüyor desen hayallerinden vaz mı geçiyorsun? Eğer insan gerçekten isterse mutlaka ulaşır hayallerine. Hele senin gibi inatçıysa kesin ulaşır.
Aman babamı ikna etsem ne olacak? Para yok.
Sen bence onu dert etme.
Yani.
Ay saçmalama, öyle bir şey asla olmaz. Zaten hak ettiğimden fazlasını verdin bana. Bir de bana muhallebici mi açacaksın? Kesinlikle olmaz.
Ya ben sana haybeye vermeyeceğim ki o parayı.
Hı.
Yatırımcın olacağım. Şimdi bakınca karlı bir iş gibi geliyor bu muhallebicilik işi.
Hmm. Ben de senin gözlükçüden sonra muhallebici açacağına inanacak kadar safım. Öyle mi?
Ha güvenmiyoruz. Güvenmen için ne yapmam lazım?
Kalk.
Nereye?
Kalk kalk kalk.
Kalktım. Ne yapıyoruz?
Sana güveniyor muyum, güvenmiyor muyum ona bakacağız.
Bakalım.
Hmm. Güven testi.
Yapalım.
Ben kendimi buraya böyle geriye doğru bırakırsam beni tutar mısın?
Buraya derken suyu kastediyorsun herhalde değil mi?
<laughs>
Tutmamı istiyor musun?
E yani düşmek pek istemem.
Tamam tutarım o zaman.
Şöyle, sen hiçbir şey yapmayacaksın. Ben gözlerimi kapatıp sana inanıp kendimi arkaya doğru bırakacağım. Eğer sen beni tuttuğunda gözlerim kapalıysa sana güveniyorum demektir.
Peki ben senin düşmeni beklerken gözlerini açarsan ne olacak?
O zaman güven verememişsin.
Hmm. Tamam.
Hazır mısın?
Çok hazırım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Testin sonucu neymiş?
Güveniyormuşum demek ki. Dönelim mi?
Dönelim.
Ya aslında şurada böyle gizli bir patika var. Kısa yol. Oradan gidelim.
Tamam olur.
Heh, bak bahsettiğim yol burası.
Suna hiçbir şey görünmüyor ya. Normal yoldan gitsek ne var?
Korktun mu Sportman Nejat?
Yağmur da yağıyor. Nereye getirdin bizi ya?
E peki o zaman odada görüşürüz korkak.
Ya bekle, başına bir şey gelecek, saçmalama. Suna. Ah! Ah! Ah!
Nejat?
Ah!
Nejat? İyi misin? Ne oldu? Ne oldu?
Ayağımı burktum. Ah!
Ben ben çok özür dilerim. Gel hemen git doktora gidelim.
Ah!
Haydi korkak sportman çabuk.
Bak hala ya. Ah!
Hadi gel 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 gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Ah!
Yavaş.
Of!
Oğlum.
Ya şu ayağını aslında biraz daha uzatabilsen daha rahat edeceksin sanki ha?
Sen yola bak istersen.
Bakıyorum.
Hız limiti var burada.
Otuzla gidiyorum zaten. yirmi ile mi gitmemi istersin, on beşle mi? Onunla gideyim. Hı?
Bak ya. Şu şeritleri hiç takip etmiyorsun ya. Biraz sağa yanaşsana.
Peki.
Biraz sağ.
Ben böyle biri bana sürekli karışınca biraz geriliyorum bir tanem, biliyor musun? Ne yapıyorsun?
Telefonumu açtım, maillere bakıyorum. Bu ne ya?
Hı. Ne olmuş?
Baksana şuna.
İnanamıyorum. Niye bunu kullanmışlar? Nasıl olmuş ki böyle bir şey?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Baba ne oldu? Çok güzel çıkmışız. Annem, sen, ben. Çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Balım, benim bir Serkan amcanla konuşmam lazım. Hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Ben de sana yardımcı olayım şimdi ayağın şey.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Eğer o fotoğraf basılmadı değil mi daha? O basılırsa ben bittim. Benim babam görürse ben ne yapacağım? Ha Nejat ne yapacağım? Babam görmese bile babamın akrabaları var, tanıdıkları var. Onlar görecektir. Abim, abim görürse ben onun ağzından kurtulamam. Başka birinin adıyla kapaktayım. Böyle kötü bir şey olamaz ya. Sen ne yap biliyor musun? Benim yatacak yerim yok şu an. Sen beni sal burada. Ben burada ortamımda, alanımda durayım. Sen eve, eve git, beni burada bırak.
Ya Suna bir sakin olur musun? Olacakların ben de farkındayım. Ailenle bir sürü ortak arkadaşımız var. Okuldan insanlar var. Eğer bu dergi bu şekilde basılırsa benim itibarım da biter. Şimdi bir sakin ol. Ben bir Serkan'la konuşayım. Olayın iç yüzünü öğreneyim. Detaylı bir konuşayım. Ondan sonra beraber üzülürüz ya. Bir dur.
Tamam hadi ara konuş. Hadi çabuk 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 ara.
Suna.
Kardeşim nasılsın? Nasıl gidiyor tatil?
Serkan bana dergi kapağının fotoğrafını atmışsın dün, şimdi gördüm. O dergi öyle mi basıldı birader?
Hayır, ben sana sonra tekrar mesaj atmayı unuttum. Çözüldü o problem.
Nasıl çözüldü?
Derginin editörü hanımefendi benim eskilerden bir arkadaşımmış. Kendisiyle konuştum ve ikna ettim.
Emin misin?
Evet kardeşim, tabii ki eminim. Sen Serkan Demir'in konuşup da ikna edemediği bir hatun gördün mü?
Oğlum bak eminsin değil mi? Ben kızmayayım diye söylememezlik yapmıyorsun yani.
Kardeşim eminim ya. Tamam, tatiline devam eder misin sen?
Yok biz dönüyoruz zaten ya. Ufak bir tatsızlık yaşadık. Hande'yi de arayacağım şimdi. Direkt bana gelirsiniz, tamam mı?
Hayırdır? Benim yardımcı olabileceğim bir şey mi?
Yok yok bir sorun yok. Her şey yolunda. Konuşuruz evde detaylı.
Tamam.
Ne diyor? Ne olmuş? Ne olmuş?
Bir sorun yok diyor. Önce bir yanlış anlaşılma oldu diyor ama çözüldü dedi.
Oh kesin değil mi bu? Ay vallahi bir anda elim ayağım boşaldı. Biterdik çünkü ya. He, iyi o zaman sorun yok gibi. Devam edelim mi? Gel ben sana yardım edeyim.
Tamam tamam.
Dur yardım et.
Tamam.
Kesin değil mi?
Kapıyı açsana.
Kesin yok değil mi fotoğraf?
Öf.
Dur bekle beni bekle.
Gerek yok.
Gir koluma düşersin öyle. Kay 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 kay.
Gerek yok dedim.
Yok yok var. Bak.
Suna dur, gerek yok diyorum ya.
Hadi yavaş. Tamam oldu. Bütün ağırlığını bana versin.
Ya bavulu bıraksaydım bari, böyle düşeceğiz asıl.
Yok yok ben hallettim. O bende, sen merak etme. Ha, evet. Evet ve ben de.
Bırak şunları bırak. Lafta dinlemiyorsun, bırak.
Heh, otur şöyle. Heh. Ne yapayım, ne istersin?
Hiçbir şey istemiyorum. Suna, üzerimi değiştireceğim, sonra aşağı inip çalışacağım.
Tamam ne istersin, ne vereyim sana?
Bir şey istemiyorum, ben alırım çekmeceden.
Çekmece tamam.
Verme, ben alırım.
Nasıl bu? Çok sevdin, gözünden belli. Hadi bakalım gel. Dur bakalım şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
Ha, üstünü değiştiriyorum.
Ben değiştirebilirim üstümü.
Yok yok ben hallettim dur. Dur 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 dur. Ee, bitti. Tamam. Gel bakalım. Ha. Tamam oh.
Suna bak.
Ha.
Ben ellerimi kullanabiliyorum bak.
Bunu da giyelim. Dur dur dur. Tişörtümüzü de giyelim. Nereye gidiyorsun?
Duşa gidiyorum izin verirsen. Oraya da gelip duş avizesini kafama vurmak ister misin?
Yardımcı olmaya çalışıyorum sadece. Nejat! İyi misin?
Hayri!
Hayri duyamaz seni. Giyinik misin? Geleyim mi?
Bana Hayri'yi çağır Suna.
Gel yardım edeyim sana. Ver elini.
İstemiyorum yardımını. Tişört getirir misin bana?
Getireyim.
Gel. <laughs>
Tut. O karanlık yoldan yürümek zorunda mıydık biz ha? İlla sokacaksın oralara. Ah, hepsi senin yüzünden, hepsi.
Olayların pozitif tarafından bakmaya çalış.
Pozitif tarafı ne Suna?
Bil- bilmiyorum, öyle devamlı getiremedim. Ben sana yardımcı olayım. Ay ben aldım, ben aldım. Sen hiç yorulma. Ben hepsini.
Tamam Suna, tamam.
Dur dur aldım. Şunu da alayım ben. Ay.
Suna, ah!
Pardon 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 çok erken aldım. Her yeri topladım, hemen hallettim.
Bırak Suna, bırak. İstemiyorum hiçbir şey.
Yaptım.
Bırak.
Tamam oldu. Sen neden burada oturuyorsun ki? Bak burası karanlık, sıkıcı. Kendini buraya sıkıştırma. Ben sana dışarıda çok güzel bir köşe hazırladım. Ve söz veriyorum. Pardon.
Suna!
Söz veriyorum dışarıda rahat etmen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çok güzel dışarısı. Madem ayağın benim yüzümden sakatlandı, o zaman yardım etmeme izin ver.
Burada çalışamıyorum zaten.
İşte hadi gel. Tamam.
Çekilir misin oradan? Köşeden gideceğim, tutunacağım.
Tamam bitti köşe. Tuttum seni. Hı. Şu ayağını halledelim önce. Hemen, hemen, hemen. Tamam, rahat mı?
Rahat.
Tamam. Şu sırtını yapalım, öne gel. Şunları. Nasıl?
Suna ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Üç tane daha koy istersen.
Alayım mı bunu?
E, alta bir dimdik mi yapacağım ben çizimimi?
Tamam. Hı, iyi mi?
Tamam, çok iyi.
Tamam.
Tamam. Ayağıma dokunma. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Sen böyle etrafında dolaştıkça ben işe konsantre olamam yalnız.
Ama rahat olman için bunları yapmam şart. İki dakika bekle, hemen hallediyorum. Şu ayağına bir daha bakayım.
İyi, ayağım iyi.
Hı. Bence iyisin artık ha?
İyi. Sen ne yapıyorsun ya?
Kayra geçti, ben de nefes almaya çıktım.
Niye çıkıyorsun?
Nefes senin yanına geleyim, yardımcı olayım.
Suna, bir bakar mısın ya?
Hı.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Bu gözlükleri benim için dener misin? Nasıl durduğuna bakmak istiyorum.
Olur, ne yapmam lazım?
Manken sen olacaksın. Gel otur böyle.
Gözlükleri üzerinde görmem lazım da.
Manken mi olacağım şimdi?
Gibi.
Hı.
Tak.
Böyle manken manken pozlar da verecek miyim?
Hayır, sessiz olacaksın. Bana dön. Profil var. Tam profil. Yanlarını görmem lazım.
Oldu mu?
Çıkar.
Güzel mi oldu?
Çıkar.
Olmadı mı? Kesin olur. Bana çok yakışır böyle gözlükler.
Tak. Döner misin? Tam dön. Çıkar. Çıkar.
İyi olduğu için yenisini denemek için mi? Bu çok güzel tasarlamışsın bunu.
Döner misin?
Bu oldu bence bak. Bu, bu çok iyi olacak. Ha?
Olmuyor, kafayı yiyeceğim ya. Yok, çıkar.
Ee, problem bendendir belki. Yani sonuçta bir mankenlik geçmişim yok. Modellerin hepsi emin ol birbirinden güzel. Ha Hayri. Gelsene be. Bak Hayri de eminim çok güzel durur. Bırak onu bırak. Gel şunu tak bir modellik yap. Ah bak tak. Çok iyi olacak sende bu.
İyi takalım bakalım. Ha.
İnanılmaz. Baksana.
Çok güzel oldu değil mi ya?
Çok iyi oldu bence. Ah Kayra. Kayra Kayra gel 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 gel. Bak şimdi babana modellik yapmak ister misin? Al bakalım tak bunu. Ve işte bak bu çok güzel oldu bu. Kayra gözlük.
Çok mu güzel olmuşum?
Bence çok çok güzel oldun. Ha babası? Nereye gidiyorsun? Pes mi ediyorsun?
Sen hala burada mısın ya?
Sıfırdan işleri buraya getirdin. Sakat bir ayak mı engel olacak sana?
Tek başıma gelmedim ama. Hande ile Serkan vardı yanımda. Şimdi Hande yok. Belki böyle sakat ayakta idare edebilirim ama Hande olmayınca ellerim de yok gibi hissediyorum.
Hayallerimi gerçekleştirmem için beni cesaretlendiren Nejat'a ne oldu? Hani çok istersek bir yolunu bulurduk?
Bazen de başarısız olursun işte böyle.
Yapacak bir şey yoktur. Kendinle yüzleşirsin, yoluna devam etmeye çalışırsın. Şimdi yalnız bırakır mısın beni?
Peki.
Seni bugün yordum biraz.
Ya her şeyin sorumlusu benim, o yüzden hiç problem değil.
Seni kırdıysam kusura bakma, olur mu?
Kırmadın ama şimdi sen buna takılırsın falan. O yüzden ben seni öpeyim, barışalım.
Aa!
Ne oldu? Ay ben ne yaptım ya? Vallahi ne yaptığımı bile bilmiyorum artık. Çok özür dilerim Nejat. Ne?
Şaka yaptım.
Komik değildi ama.
Bence komikti.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet. Eski günlerdeki gibi sabahlayacağız.
<laughs> Eski günlerdeki gibi mi? Oğlum uydurma ya. Hande'yle biz sabahlardık, sen hep uyurdun.
Nejat, ayıp oluyor.
Ya bırak Allah aşkına.
Oğlum çok ayıp oluyor ama.
Ne ayıp oluyor?
Didişmeyin hadi, daha çok işimiz var.
Yalan mı anne? Ha?
Buyurun, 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 buyurun. Efendim, Kayra uyudu. Hepinize iyi geceler diledi. Ben öncelikle bu gece geldiğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum ve Kayra Gözlüğü kutluyorum. Şimdi gelelim gecenin sürprizine. Hepiniz biliyorsunuz ki Nejat canlı müzik dinlemeyi çok seviyor.
Canlı müzikle ne alakası var? Ben genel olarak seviyorum müziği.
Peki, o zaman şöyle diyelim. Nejat'ın kulağı kötü. Dolayısıyla kötü sesli şarkıcıları beğeniyor.
Yo, söyleyenin kendi güzelse onu beğenmiştir.
Bunu bildiğim iyi oldu. Teşekkürler Serkan. O yüzden ben de dedim ki madem bu kadar hevesli, o zaman sesi güzel olan birinden dinlesin. Bu şarkı tüm Kayra Gözlük ekibine gelsin. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak Gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Hep beraber. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Ağzınıza sağlık.
Aramıza dönmene o kadar sevindim ki. Sensiz olmuyor biliyorsun değil mi?
Sensiz de olmuyor.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler dostum.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de mutfağa gideyim cezamı çekeyim bari. Bir sürü bulaşık var.
<laughs> Ay, gel. Nasıldı gece?
E işte. Yani fena değil. Sesin de işte.
Heh. Senin o garson kız dinlemekten kulakların yanmış.
Yalnız ukulele çok iyiydi. Onun hakkını vermek lazım.
Ay, çok sevimli bir şey değil mi ya?
Kesinlikle öyle. Sana da çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Dur. Senden bir şey rica etsem.
Efendim?
Benim için de bir şarkı söyler misin?
Hani işteydi?
Lütfen.
Tamam o zaman son bir şarkı daha söyleyeyim.
Buyurun.
Siz buyurun lütfen.
Tamam.
Hazır mıyız?
Çok hazırım.
Bugünlerde bir şeyler Oluyor bana acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsan buğulu penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsam. Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Öyle işte falan değil. Bayağı iyiydi ya. Ne kadar işten söyledin öyle.
Sağ ol. Ee, benim gitmem lazım artık.
Suna.
Heh.
İki dakika bekle. Hayri'ye söyleyeyim bıraksın seni.
Tamam.
Hayri! Hayri! Hayri!
Hemen geliyorum.
Tamam gelir şimdi. Suna. Suna!
Olmaz Suna. Hayır, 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 hayır. Aşık olamazsın. Yok öyle bir şey. Aşık olamazsın.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsan bu penceremden, dünya kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir.